Oyun başlıyor. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bertanon. Bugün Death Park'ın ikinci oyununu oynuyoruz.
Let's play!
Hadi oynayalım. Başlayalım. Zorluk normal. Canavarlar zayıf ve yavaş, palyaço yavaş, ekstra cephane. Cephane mi? Silah mı kullanacağız? Bulmacalar kolay olsun. Her oyunda yeni bulmacalar, ipuçları var, bulmacalar basit. Evet, Death Park'ın ikinci oyunu. Prolog, başlangıç. Biri ağlıyor, kardeşimiz ağlıyor. Uyan. Bağırıyor hem de. Kız kardeşini odasında kontrol et. Ağlıyor. Bize ihtiyacı var, yanına gidelim. Bağırma yavrum. Al işte, içeriden kilitle. Nasıl kilitlersin ya? Ebeveynlerin odasını keşfedin. Gidiyorum. Koşma var mı? Galiba var. Charlie... Ne oluyor dışarıda ya? Charlie, Lily'ye göz kulak ol. Hastaneye çağrıldım. Endişelenme, her şey iyi olacak. Öpücükler anne. Sıkıntı büyük arkadaşlar. Bir şeyler oluyor. Burası da kapalı. Anahtar lazım bize. Buraya saklanabiliyor muyum? Ne ihtiyacım varsa saklanmaya, değil mi? Yok mu bir anda gelmesi, bizi yemesi? Bilmiyorum ki. Mevcut ilerlemeyi kaydetmek ister misin? Bize bir kod lazım. Lily, aç kapıyı. Ya kod ne olabilir ki? Şu kitapta yazıyordur kod. Saat kaç? 12'yi 2 geçiyor. Yo, 10 geçiyor lan. 12 2 geçiyor ne? 12 11 89. Yes! Açtık. Mağazamızda silah, cephane ve diğer... Ya oha. <gasps> Silah bulduk. Hayır, korkulu rüyamız geliyor. Ups. Patla lan. Kırmızı balona dokunduğumuz için hayal dünyasına girdik. Balonlar sayesinde. Oo, bir dünyadan diğerine silah götüremezsiniz artık. Tabancamız yok yanımızda. Al işte, annen asla geri dönmeyecek. Ha ha ha. Sen kimsin lan? Aç lan kapıyı. Lily! Lily, geleceğim. Seni kurtaracağım Lily.
Hayır ya.
Charlie, it looks like you've learned how to travel between worlds. It won't help you anyway. Your sister will never wake up again. I stole her mind.
Al işte, ne yaptın kıza ya?
Soon I will destroy her forever and get out into reality. <laughs> And her body won't last long without medicine.
Gülme lan pis pis.
So don't even try to stop me. See you soon.
Evden çıkıp Lily için yardım istemeliyim. Evet. Birinci kata inmenin bir yolunu bul. Pis palyaço ve sonra sen kardeşimi öldürdün ve ben de senin kardeşini öldürdüm. Hayda. Bir önceki yani palyaço bunun kardeşi miydi? Ve sonra seni öldüreceğim. 5 Ağustos. Geçenlerde annem ve Charlie ile eğlence parkına gittim. Korkunç bir palyaço gördük. Korkunçtu. O zamandan beri her gece onu hayal ediyorum. Charlie de onun hayalini kurar. Arkadaşlar biz fena takmışız bu palyaçoyu herhalde. Şey var mı? Yok. Peki hayal dünyasındayken kapamış burayı. Yani bizden ne istiyor bunlar ya? Bütün palyaçolar bize takmış. Hadi aşağı inelim. <gasps> İnemiyoruz. Birinci kata inmenin bir yolunu bulalım. Dokunurum tekrar. Silahımı da alırım. Lily'nin odasının kapısı açık artık. Lily? Var mı bir şey burada? Yok. Lily dayan. Dart alayım. Öbür taraftan gidebiliyorum tabii ki. <laughs> Kimse var mı? Merhaba. Var ya, gelirse bir şey kafasına sıkarım ha. Ne oluyor lan? Oğlum korktum he. Charlie kapıyı kilitledim. Şehirde tuhaf bir şeyler oluyor. Sanırım bazı tüyler ürpertici yaratıklar gördüm. Acil olarak askeri üsse çağrıldım. Lily ile evde kalın. Mümkün olan en kısa... Al işte, bizi niye bırakıyorsunuz ya? Çocuğuz biz ya. Bebeğiz biz, bebek. Elime silah almışım. Babamın herhalde silah. Her yeri inceleyeceğiz. Oyunu bilgisayardan oynuyorum arkadaşlar. Telefondan değil. Haberiniz olsun. Yapma abi ya. Ha, yolladın. Bize balon yolladın ki biz hayal dünyasına geçebilelim.
Bura kapalı. Burada bir şey var mı? Bir ona da bakalım. Kahvaltı ederken gitmişler. Evet, ben de acıktım. Şimdi bir şeyler yemem lazım. Hadi bakalım. Yok abi. Aa, el feneri. Yaşasın. El fenerini nasıl geçeceğim? Balona dokunmayalım ya. Balona dokunursak o gelecek bize. Böyle iyiydi. Gel bakalım. Yandık da ne yandık ha. Merhaba. Evden dışarı çıkabilir miyim? Kapalı. Bu ne lan? El fenerini çıkarma ne olabilir? Aşağı inince otomatik çıkma şansı var mı? Oh be. Geliyorum lan. Abi niye böyle korkunç yapıyorsunuz mekanları ya? Al. Tabanca cephanesi 4. Yaşasın. Kimse yok mu? Parlıyor bak, ilk oyunda böyle değildi. Ya cephane alıyorum da sanki silahını ben nasıl geçeceğim ki? Bu kadar cephane iyi değil arkadaşlar. Bizi bir şeye hazırlıyor. Savaş. Oh, yardım çantası. Altıgen anahtarı. Hadi bakalım. Ben gidiyorum buradan. O ses iyi değildi. Kapa kapıyı. Hello? Ütü yapacağım burada. Gel abi, açalım hepsini. Hello? Babanın ofisine gitmenin bir yolunu bul. Bulurum bulurum. Şunu yapacağız belli ki. Hallederiz bunu. Peki şu an dokunmalı mıyım balona? 3. Burası bunun o zaman. 8. 38 45. 38 45'i bulduğumuza göre gidelim hadi. Oh! İşten çıkarılma raporu. General Kelly, artık askeri üssünüzde Dreamcatcher 2.0 projesi üzerinde çalışma niyetinde olmadığımı size bildiriyorum. Beni kandırdınız ve geliştirmelerimi anlaştığımızdan tamamen farklı bir şekilde kullandınız. Son deneyden sonra çocuklarım acı çekiyor. Bir dakikalığına bile sığınağınızdan çıkıp şehirde neler olup bittiğini izlediniz mi? Eğer hayatta kalabilirsek hepimiz mahkemeye çıkacağız. Baş mühendis Ralph Roberts. Anahtar. Ön kapı anahtarı aldım, evet. O zaman açıyorum. Aa, ofis kapısının değil.
Gidebiliyor muyum? Yok, hayal dünyasına mı gireceğim yine? Tamam, go. Kaydetti diyor ama bak daktilo istiyorum ben. Ön kapıydı değil mi? O zaman salondaki kapı herhalde. Direkt dışarı çıkan kapı. Ofiste işimiz yok. Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Bum. Hayır ya. Balon patladı, bir şey oldu. Doğru balonu mu bul? Hop. Hop. Gelecek abi. Bir yerden çıkacak bu. Hello. Oh shit. Hello. Hello, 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 hello. Ama abi ben nasıl o zaman? Hı. Hı. Ah, patlatamadım. Bu mu? Oh be. Lily'e yardım olmak için evden çıkın. Oğlum gerildim ha. Kovalıyor ya daracık alanda, korkunç. Oho, bu sokağa çıksak ne olur? Kimse yok mu? Sevgili Ralph, gerçeği saklamak artık mümkün değil. İlk aşamanın sonuçları komutanın beklentilerini karşılamadı. Generalin emriyle teknolojiniz için bir amplifikatör tasarladık ve test ettik. Ardından her şey kontrolden çıktı. Yüzlerce masum insan bizim yüzümüzden öldü. Lily ve Charlie'nin çektiği acı da bizim hatamız. Bizi her şey için affet, artık dayanamayız. John ve Mary. Hayda. Oğlum ne yaptınız lan? <gasps> Öldürdü mü lan kendini? Ne yaptı o? Açın kapıları. Bu bizim evimiz mi? Güzelmiş de burada niye kan var abi? Hep bir şey oluyor ya. Ölüm parkı orada. Siz hayırdır lan ölüm parkı falan he? Aha bir şey oluyor. Geldi. Tahliye. Yok artık ya.
Arkadaşlar savaşacağız biz ya. Bu oyun değişmiş. Yardım için sokağa bak, bakarız. O ne? Merhaba. Merhaba. Tamam, haritayı aldım. Duraklatma menüsünde haritada kontrol edebiliyoruz. Nereye gideceğiz peki? Tamam, kocaman şehir, okey. Hastaneye mi? Ölüm parkına mı? Hastaneye git, al işte. Gel lan. <laughs> Hiçbir şey görmeden gel lan demem peki. Ben hastaneye koşa koşa gidiyorum, olur mu? Oh! Lan! Abi silahla mı sizce, böyle mi? Gel bakayım. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bir de şöyle deneyelim. Silah kullanmanın ne mantığı var ki o zaman? Uzaktan gelirse tamam da böyle olmaz. Ver ver, mermi ver. İki tane mi? Hiç vermeseydin. Peki şöyle yok mu? Yok, illa vuracak galiba. Beyzbol sopasının daha iyi olması peki revolver silahından. Koca magnum mu ne dersiniz artık ona? Koca silahtan daha iyi. Yol kapalı. Şuradan geçiş var. Hastaneye gelmişiz. Hu. Yo, hastaneye giden yoldayız. Bize mermi falan verin. Ya da mermi vermeyin, işe yaramıyor. Bana can verin, can. Av tüfeği mermisi. Benim av tüfeğim yok ki. O canavarlar nasıl oluştu acaba? Hani palyaço falan tamam da. Geliyor yaratık, geliyor. Ah, ah. Ha, böyle işte. Ölürüz biz bir dahakine. <gasps> Tamamını da doldurmuyor. Biz bittik ki. Hastane burası mı? Yo. Ya of. 3 mermi de ölüyor. Var mı daha başka? <laughs> Ne? Nasıl ya? Mermim bitti, altta diyor ki reklam izle, mermi doldur. Otoparka geldik. Hastane nerede lan he?
Bulduk. Hastaneyi bulduk. <laughs> Ya yok artık ya, biz çocuğuz, biz salın bizi ya. Olağanüstü durumlar nedeniyle herkesi kabul edemiyoruz. Deneysel EZ3 ilacı bitti, lütfen personelin işine karışmayın. Abi olay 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 var ya, gir içeriye. Evet arkadaşlar, Death Park 2'nin ilk bölümü burada son buluyor. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup beni destekleyebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.